Jaguarların beslenme alışkanlıkları. Jaguarlar etoburdur ve av yelpazesi oldukça geniştir. Başlıca avları arasında geyikler, maymunlar, kapibaralar, timsahlar, balıklar bulunur. Geceleri daha aktif olan jaguarlar, pusu kurarak avlarını yakalar ve genellikle avlarını ağaçların altına çekerek yerler. Jaguarlar ve kültürel önemi. Jaguarlar, eski medeniyetler için kutsal bir simge olmuştur. Özellikle Aztekler ve Mayalar, jaguarları güç ve koruyucu ruhlar olarak görmüştür. Hatta bazı kabilelerde savaşçılar, jaguar desenli kıyafetler giyerek jaguarın gücünü sembolize etmiştir. Jaguarlar tehdit altında mı? Maalesef, jaguarların doğal yaşam alanları giderek yok oluyor. Ormansızlaşma, kaçak avcılık ve yasadışı hayvan ticareti, jaguarların neslini tehdit ediyor. Günümüzde jaguarlar, hassas tür, vulnerable olarak sınıflandırılmıştır. Bu yüzden onların korunması için birçok doğa koruma projesi yürütülmektedir. Sonuç, jaguarlar, doğanın en etkileyici avcılarından biridir. Sessizliği, güçlü çenesi ve avlanma yetenekleriyle besin zincirinin zirvesinde yer alırlar. Ancak onların geleceği, insanların doğaya nasıl davrandığına bağlıdır. Doğayı korumak, jaguarların varlığını sürdürebilmesi için en önemli adımdır.